Gönlü ilim aşkıyla yanan bir genç vardı. Bu genç ilim peşinde bir hayli koştuktan ve birçok şey öğrendikten sonra memleketine dönmek üzere hazırlanmıştı. Adeta sevincinden köpürüp taşıyor, kendisini bir kelebek kadar nazlı görüyordu. Tam bu an ariflerden biriyle karşılaştı. Gönlü yüce arif onu denemek için, "Evladım" dedi. "Horasan'da şeytan var mı?" Genç atıldı. "Efendim, onun olmadığı yer mi var? Orada şeytanla nasıl savaşırlar? Ona karşı gelmekle, ya tekrar gelirse, yine ona karşı gelirler." Tuhaf şey. Neden tuhaf olsun? Bütün ömrümüz şeytanla didişerek mi geçecek? Genç adamın aklı allak bullak oldu. O halde ne yapmalı, dedi. Yüce Arif şöyle buyurdu. Yolda azgın bir çoban köpeğine rast gelirsen, sana dişlerini gösteren köpeği kovmakla uğraşmak kâr etmez. Köpekten kurtulmanın en kestirme çaresi sahibini çağırmaktır. Çünkü sahibi ona hemen söz dinletir ve seni korur. Şeytanla savaşmanın yolu da budur, yani Allah'a yönelmektir. Allah'ım, nefsimizin ve şeytanın şerrinden sana sığınırız. Kalplerimizi daima sana yönelt, bizi kendi halimize bırakma. Bizi zikrinden ve hidayetinden ayırma. Sana sığınan kullarından eyle. Amin. Ümmeti olmakla şerefyap olduğumuz Peygamber Efendimiz'e bir salavat getirmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Allah'a emanet olunuz.